Merhaba güzel insanlar. Taşeli Platosu'nun giriş kapısı olarak sayabileceğimiz Gelesandra'nın hemen üstündeki Alkaya zirvesine tırmanıyorum. Yaklaşık 1800 metrelerdeyim. Buradan Gelesandra Ovası, aşağı Gelesandra, yukarı Gelesandra, Gidiris'e muhteşem gözüküyor ve bu bölgede Toros sediri var. Çok sanırım yaşlı, çok büyük kuturlu. Şimdi onlardan birkaç tanesini burada görüntülemeye çalışacağım. Doğa hayattır. Bütün insanları bu güzel doğayı korumaya davet ediyorum. Yaşasın doğayı sevenler. Hepinizi selamlıyorum. Selam olsun tekrar güzel insanlara.